Askerliğin ölmeyi göze alarak yapılan bir hizmet olduğunu söyleyen Vatan Partisi İl Başkanı Fethi Sönmez, askerliğin herkesi eşitlediğini, sınıfsal farkları arka plana ittiğini vurguladı. Sönmez, aynı eğitimin yerini, savaşta aynı siperi, aynı yatakhaneyi, aynı karavanı paylaşırken yaşananlar toplum hayatımızın en eşitlikçi durumudur. Vatan savunması ancak bu ruh ve davranışlarla yapılır. Birileri parayı ödeyip yatacak, sıvasız evlerde oturan yoksul vatan evlatları vatanı koruyacak, kurtaracak. Siz de o vatanda yaşayacaksınız. Bu vatan savunmasındaki millet birliğini dinamitlemektedir. Bu utanç verici ayıbı örtmek için alınan paraların bir kısmı şehit yakınlarına verilecek diyorlar. Şehit aileleri evlatlarını askere para için değil, vatan için gönderdiler. Devletimiz şehit ailelerine sahip çıkmaktan aciz hale mi geldi? Dedi. Türkiye'nin 24 Haziran 2015 tarihinden bu yana süren bir vatan savaşı verdiğini belirten Sönmez, başta cephelerde savaşan Mehmetçiğimiz olmak üzere milletimizin tamamı bu savaşın başarısına kilitlenmiş durumdadır. Amerikan emperyalizminin taşeronu olan PKK ve FETÖ ile mücadele silah kullanılarak verilmektedir. Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde terör örgütlerine karşı başarıyla yürütülen operasyonların ve 15 Temmuz Amerika Birleşik Devletleri destekli Fethullahçı darbe girişiminin püskürtülmesinin arkasından ordu millet birlikteliği ve tarihsel birikimimizin erkeğiyle bir bütün olur. Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde terör örgütlerine karşı başarıyla yürütülen operasyonların ve 15 Temmuz ABD destekli Fethullahçı darbe girişiminin püskürtülmesinin arkasında ordu millet birlikteliği ve tarihsel birikimimiz yatmaktadır. Türk milleti vatanını savunması gerektiği zaman genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle bir bütün olur. Bu bizler için bir tarih yasasıdır. Bunu bozmak ihanete eşdeğerdir. Ziraat Bankası kuyruğunda vatan savunulmaz. Parayla vatan görevi yapılamaz. Ömer Halis Demirler, Semih Terzilerin karşısına para için değil vatan için çıkmıştır ifadelerini kullandı. Sönmez, her gün ülkenin beka sorununa işaret eden AK Parti yönetiminin bu sorunu çıkmaza sürükleyen siyasetler izlediğini, bedelli askerliğin de bu siyasetlerin zirve noktası olduğunu kaydetti.